Evet beyler, bugün B-29 bombardıman uçağı ile oynayacağız. Amerikanların çok yüksek irtifa bombardıman uçağı, şöyle görüyorsunuz, 4 motorlu, oldukça da büyük bir uçak. 10.000 metrenin üzerinde, 10.000 metre ve üzerisi için tasarlanmış bir uçak. B-29 şu an 7.3'te bulunuyor Amerikan ağacında. Şurada görebilirsiniz. Aviation'da 7.3'te B-24'ten sonra. Görebilirsiniz, daha önceden 6.3 bir yerdeydi. Yani B-17'ler de 6.3'teydi. Bunlarla oynayabiliyorduk. B-24 de aynı seviyedeydi. Yani şu gördüğünüz 3 uçağın bir yarı battle ratingi, savaş puanı, savaş puanlaması aynıydı. Fakat artık 7.3'te erken dönem jetlerle her maçta karşılaşıyorsunuz. Bu yüzden artık çok tercih edilmiyor B-29'lar. Ve ne hikmetse 15.000 gibi çok yüksek bir repair cost'u var, şöyle görüyorsunuz. Biz şimdi savaş aramaya başlatalım diyecektim. Hemen şöyle customization'dan, marketten satın aldım. Keybird adlı bir kamuflajı kullanıyorum. Savaş aramaya başlatalım. 1942 yılında ilk kez tanıtıldı bu uçak. B-29'lar 1943 ve 1946 yılları arasında 3 yıllık sürede 3970 adet üretildi B-29 ki Hiroşima'yı bombalayan Enola Gay adlı bombardıman uçağı da B-29'du. Japonya'yı bombalayan, nükleer bomba atan uçakların ikisi de B-29'du ki o irtifada hiçbir Japon önleme uçağı o irtifaya çıkamadığı için ki o zamanlarda ne yazık ki nükleer bombayı engelleyemediler. Şöyle bir bakalım, taretleri 12.7 mm'lik yine görüyorsunuz. 4x2 olarak düşünün, 8 adet var. Yine bir tane de tek namlulu ve 4 adet olan var. Yani toplamda 8, 4, 12 namlusu olan 12.7 mm'lik 50 kalibrelik M2 Browning Machine Gun'ları, makine tüfekleri kullanıyor. Ve bomba yükü de 2000 libre çarpı 8 ki en fazla bu B-17'lerde 2000 libre çarpı 4 oluyordu. 2000 libre de yani 1000 libre yaklaşık 4000, düzeltiyorum, 480 kilograma denk geliyor. Yanlış olabilir, 460, yani 500 kilogramdan biraz daha düşük. Bu da yaklaşık şöyle diyeyim, 2 çarpı 8 16, 15 ton kadar yaklaşık bir bomba yükü var diyemeyiz. 16.000'de 2'ye bölmeliyiz. 8, yaklaşık 7000 kilogram, yani 7 tonluk bir yükü var diyebiliriz. Evet, China Civil War, yine erken dönem jetlerle oynayacağız. Yapmamız gereken şu, şöyle 800 metre aldım, 2 saniye de patlasın, önemli değil. Minimum yakıt aldık ve kanatlardan turuncu çıksın ki biz de öyle marketten satın aldığımız bir kamuflajı kullanmıştık. Ve direkt yükselmeye başlayacağız. 2000 libre çarpı 8 aldığımız için şöyle direkt Yükselmeye başlıyorum. Bu arada diğer bombardımanlara bakıyorum. Görüyorsunuz hemen erken dönem jet uçaklarıyla karşılaştık. Biz mümkün olduğunca şöyle smoke'ları da yakalım. Turuncu. Evet, kırmızı alsaymış biraz daha iyi görebilirmişiz. Kanatlarda da almamışız. Evet, smoke'ları kapatalım şimdi. Yerimizi tespit edebilirler. Jetler çünkü çok hızlı hareket ediyorlar. Ki şu IL-28'ler muhtemelen bizim almak istediğimiz base'leri alacaklar. 12'ye 12'lik bir maç oluyor şu an. <clears throat> Görüyorsunuz herkes jet. 7.3, 8.3'lerle muhtemelen karşılaşıyor olabiliriz. Ya da 8.0'larla. Evet, Arado da gidiyor. Sağ tarafta çok bir işimiz yok. O yüzden düzeltiyorum, sol tarafta sağ tarafa yöneliyorum. Hatta şöyle ortaya doğru gideyim. 6000 metrenin altına inmemeye çalışacağız. Ve ölürsek de üzülmeyin çünkü 7.3'te artık B-29'un bir anlamı kalmadı. Yani oynayan çok nadir görüyorsunuz. Yani gidin jet bombardıman uçağı alın, daha mantıklı bir iş yaparsınız. Karşıda da başka bir uçak geliyor. Tu-4 olabilir. Sovyetlerin Tu-4'ü olabilir karşıda. Evet, şurada nokta halinde gözüküyor. Kokpitin içerisinden göstereyim. Simülatörde de oynayabiliyorsunuz bu uçağı. Şöyle görüyorsunuz. Gerçekte geniş bir açısı var. Evet, aşağılarda savaş başladı. Bombardıman uçakları şu base'i aldılar. IL-28. Yanlış yere mi bombaladı diye bakıyorum. Evet, biz de hafiften oraları bombalayalım o zaman. Evet, motorları hemen ısınıyor. Bu da olumsuz. Şöyle kamuflajı görüyorsunuz. Keyboard. Evet, LA-200 en tehlikeli uçaklardan biriydi. Neyse ki IL-28'i aldı. Önleme uçağı Sovyetlerin. Çok hızlı tırmanıyor. Manevrası düşük. Manevra yeteneği fakat yani bombardıman avlamak için tasarlanmış bir uçak. LA-200. Diğer tarafta da Tu-4 olması lazım.
Evet, 6000 metreye geçtik. Ben de yavaştan şöyle gidiyorum. Motorları da artık %100'e getirdim. Çok ısınmaya başladılar. Evet, karşı takım sadece bir kişi kayıp vermiş. Görüyorsunuz squad maçı girmişler. Şu arkadaşlar da squad maçı girmiş. Evet, ben de şöyle artık dönüp bombalamaya başlayayım. Bomba kapaklarını space ile açıyorum. Space tuşuna bastım. İki tane atacağım. Burada var çünkü. Evet, hemen bir tanesi gelmiş bile. Evet, kritik vermeme rağmen kuyruğumu kaybettim. Görüyorsunuz ne kadar anlamsız. Bir tane LA-15 gelip sizi çok kolay bir şekilde alabiliyor. Bu arada base'i aldık. Fakat artık pek bir anlamı kalmadı. Evet, tüm bombamı bırakıp en azından yaşamaya çalışacağım. Şu gördüğünüz adam anında geldi, beni aldı. Farkında bile değilim. O kadar hızlı tırmanıyor ki. Evet, oyunda bir tek ben kaldım. Şu an stola da girdim. Kuyruğum olmadığı için.
Evet, diğer arkadaşlarına da bilgi veriyor. Biz de 5000 ve 6000 metre arasında. Evet, flapları da kırdım. Evet, Tu-4 geliyor. <laughs> Muhtemelen beni alacak. Evet, en azından. Evet, ikinciyi de aldım. Ve diğer adam da beni aldı. Evet, bu haldeyken iki tane de hedef alabildim.
Evet, Tu-4 de beni aldı. Bakalım ne kadar kazandık 15.000'den. Evet, şu an kendimi daha iyi göremiyorum. Glitch'ten dolayı da oyundan çıkmıyor. Evet, sonunda oyundan çıkıyoruz. Evet, hala çıkamadık. Ve sonunda evet bir şeyler kazandık. Bu da etkinlikten gelen gereksiz. 19.000'lik maliyetleri zar zor karşıladık. Burada Engine Fire System diye yeni bir etkinlik, yeni bir modifikasyon geldi daha doğrusu. Bu modifikasyonla da uçağınızın motoru alev aldığı zaman, yanmaya başladığı zaman söndürebiliyorsunuz. Biz de takımda ikinci olup oyunu noktaladık. Şöyle görüyorsunuz, aldığımız nette de sadece 7000'lik bir para kazandık. O da zar zor iki hedef alabildik diye şöyle görüyorsunuz. Evet, B-29 ile oynaması bu şekildeydi. Artık çok bir anlamı yok dediğim gibi. Çok güzel uçaklar fakat sürekli jetlerle karşılaştığınız için bol bol ölüyorsunuz. Maliyeti de yüksek olduğu için tavsiye etmeyeceğim bu uçak. Sadece talep üzerine gelen bir video olduğu için bu videoyu çektim. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.